Arkada görünenler Kırk Kaşık Yurdu, ön tarafa.
Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Yenişehir ilçesi Çiftlikköy mahallesindeki Kırk Kaşık Kız Öğrenci Yurdu'nu ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi.
Evet, evet. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizin böyle yüzünüzü...
Mersin'de Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı on beş öğrenci yurdunda toplam on iki bin dokuz yüz elli üç yatak kapasitesinin bulunduğunu belirten Vali Pehlivan, yurtlarda öğrencilere sağlanan imkanların artırıldığını söyledi.
Mersin ilimizde bu yıl itibariyle biraz sonra rakamları da ifade edeceğim. Yurtlarda kalmak için başvuran bütün öğrencilerimizin barınma ihtiyaçları karşılanmıştır.
Öğrenci yurtlarında herhangi bir sıkıntının bulunmadığını aktaran Pehlivan, yüzde yüzün üzerinde kapasite artışı yaptıklarını, toplamda yedi bin altı yüz doksan öğrencinin tamamını yurtlara yerleştirdiklerini aktardı.
sekiz öğrenci yurdumuz vardı. altı bin beş yüz doksan üç öğrencimizi barındırabilmiştik sekiz yurdumuzda. Bu yıl gerçekten hummalı bir çalışma ortaya koymak suretiyle yedi artı yurdumuz oldu. Geçen sene altı bin beş yüz doksan üç olan barındırdığımız öğrenci sayısı veya yurt kapasitesi bu yıl on iki bin dokuz yüz elli üç oldu. Yani yaklaşık on üç bin rakamına çıkarttık. Bu da yüzde yüzün üzerinde bir kapasite artışı anlamına geliyor. Bu yıl yurt başvurusunda bulunan dört bin iki yüz on yedi kız öğrencimiz, üç bin dört yüz yetmiş üç erkek öğrencimiz, yani toplam yedi bin altı yüz doksan öğrencimizin tamamını yurtlara çok şükür yerleştirdik.
Pehlivan, yeni dönem öncesinde mevcut yurtlarda da gerekli çalışmaların yapıldığını belirtti. Vali Pehlivan, öğrencilere yönelik hizmetlerinin de devam edeceğini anlattı.
Gençlerimiz dünümüzün olduğu gibi bugünümüzün ve yarınlarımızın güvencesi, teminatı. O yüzden biz gençlerimizin en iyi şekilde yetişmeleri, gerek okullarında en iyi şekilde eğitim almaları, gerek barınma alanlarında da en uygun şartlarda barınabilmeleri hakikaten devletimiz için, hükümetimiz için, bakanlıklarımız, bakanlığımız, başta Gençlik Spor Bakanlığımız için, valiliğimiz ve ilgili bütün birimlerimiz için hasılı sorumluluk üstlenmiş olan bu manadaki bütün birimler ve hepimiz için büyük bir sorumluluk ve bu sorumluluğun da gereğini yerine getirmek için inanın arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz Takip içindeyiz, takip ediyoruz. Bundan sonra da bu takibimizi sürdüreceğiz.
Pehlivan daha sonra Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir'le yurtta yapımına devam edilen bazı sosyal tesislerde incelemede bulundu.